Akşener'in sözleriyle isterseniz başlayalım.
Başlayalım, evet.
Evet, CHP ile ilgili söylediği enteresan sözler vardı İsmail Küçükkaya'da. İYİ Parti lideri Meral Akşener'in CHP'ye şımarıklık çöktü sözleri. Sayın Gülerce, mesaj kimlere? Akşener'in mesajı.
Şimdi devamında çok enteresan sözü vardı. Tabii hep alamıyoruz konuşmanın tamamını. Kiraları CHP'nin ödediğini söyledi. Devam ediyor şimdi Akşener. Abim aradı beni köyden. Abisi aramış. 80 küsur yaşında, dedi ki Meral, benim babadan kalma bir tarla var. Onu satıyorum. Parasını göndereceğim. Bu Kemal Bey'e borcunu öde. Böyle bir şey yok. Bak bu <laughs> insanları etkiliyor diyor. Kendi abisinden örnek veriyor. Demek ki çok rahatsız olmuşlar. Şimdi rahatsız edenlerden bir tanesi de Enver Aysever. Onu vereceğiz Babacan'dan sonra.
Babacan'dan sonra.
Şimdi Babacan'ı da verelim bak burada Hasan Bey. İkisini beraber.
Yani Ali Babacan'ın ya beraber ya da hiç dediği sözleri kastediyorsunuz değil mi?
Evet, ya beraber ya hiç.
Onu bir...
Yani altılı masada çok ciddi bir sarsıntı var.
Tabii.
Sadece Akşener değil. Bak Babacan da ne diyor?
Babacan neler diyor? Verin. Ne diyorsunuz Sayın Gülerce?
Bak, biraz açalım Babacan'ın dediklerinde.
Evet. Habertürk'te konuktu.
Aklınızı başınıza alın diyor ya. Habertürk'te söylüyor bunları. Sayın Kılıçdaroğlu'nun benimle misiniz çıkışını biz kendi partisine yönelik okuduk diyor. Geçmişimizi konuşmayalım diyor. Konuşursak diyor anlaşamayız diyor. 10 dakikada CHP ile masadan kalkarız diyor. Ya bak temelde neler var ya.
Yani evet, temelde bunlar varsa bunlar nasıl?
Ne? Sırf Erdoğan düşmanlığıyla bir araya geldiği demenin başka şekli.
İtiraf aslında.
Evet. Evet. Sayın Akşener'in de şikayet ettiği kesimin farklı hayalleri olabilir. Biz niye altılı masaya oturduk diyebilirler. O zaman buyursunlar. Böyle bir iddiası olan varsa buyursun. Yalnız başına girsinler seçimlere. Bak, meydan okuyor. Ne oldu? 2018'de ne oldu? Ortak aday çıkaramadılar da ne oldu? 5 yıl kaybetti Türkiye.
Hani kendisinin Babacan'ın Abdullah Gül'ü desteklediği ama aynı zamanda AK Parti'de olduğu.
Evet. Evet. Herkes aklını başına alsın. Kimse hayal peşinde koşmasın. Kimse o eski ideolojilerin etkisi altında rüyalar görmesin. Bu iş ya beraber olacak ya hiç olmayacak. Ya Herro ya Merro'ya geldiler. Ya 40 satır mı, 40 katır mı? Katırlar tepecek, satırlar kesecek. Yani öyle bir yere geldiler ki altılı masada buradan çıkamazlar. Çünkü bu masa çıkmaz sokağa atıldı. CHP'liler bak şimdi haklı olarak diyorlar ki ya bu altılı masada diyorlar Patron kim? Herkes oylarına baksın diyor yani.
En çok oyu alan.
Bizim öyle veya böyle 20-25 oyumuz var. Ey babacan senin oyun kaç? %1-2. Davutoğlu senin hep bir küsurlu. Ya siz biraz nazik olun diyor ya. Ya burada CHP var. CHP'nin genel başkanı var. Bak Türkiye'yi uçuracak. Tutmayın beni diyor. Bir de beni deneyin diyor. Yapmayın etmeyin. Kırmayın Kılıçdaroğlu'nu diyor. Onlar da diyorlar ki daha önce dedi ya ama kazanacak bir aday bulmamız lazım. Bunun anlamı ne? Ya Kılıçdaroğlu ile kazanamayız. Israr etmeyin.
Karamollaoğlu da aynısını söyledi mesela.
Karamollaoğlu da aynı söyledi. Bakalım içimizden dedi. Var mı Karamollaoğlu?
O var, o da var. Kazanırız diyeceğimiz bir aday yok gibi bir şey söyledi.
Var, onu da verelim. Sırası geldi. Ondan sonra Enver Aysever'i verelim. Evet.
Evet, buyurun Karamollaoğlu gelsin.
Ya, okyanus ötesinden haber bekliyoruz demeyecek herhalde değil mi?
Hayır ama nasıl eveliyor, geveliyor Sayın Karamollaoğlu diyemiyor da bir türlü kazanırız da diyemiyor.
Da, şimdi biz tabii programı bir formata oturttuk. Yoksa mesela şey de yapılabilir böyle altına mesela birisi esnek köstek diye bir şey söyleyebilir.
Ha.
İşte topu taca çıkarmak, ayakta dolaştırmak gibi görüntüler verilebilir ama o kadarına gitmiyor.
Evet, biz yapmayalım o kadarına.
Şimdi şu Enver Aysever'i
Enver Aysever'i verelim, evet. Ali Babacan için neler söylemiş. Enver Aysever böyle diyor Sayın Gülerce, ama Babacan Cüneyt Özdemir'in YouTube kanalına da konuk oldu. Orada da yine dünyanın onu desteklediğini söylüyor.
onu verelim şimdi bak.
Bir de o yayında aklımdayken söyleyeyim, ısrarla şu soruldu Özdemir tarafından. Yani bakın Kılıçdaroğlu adaylığını açıklıyor. Ya bu mesela altılı masayı etkilemiyor mu deniliyor. Şey diyor Babacan, hani böyle sanki biz hiçbir şey görmüyormuşuz gibi. Hani yok, Kılıçdaroğlu adaylığını açıkladığını biz görmüyoruz gibi bir cümle kurdu. Hani ısrarla bunu topu taca atıyor hakikaten de. Bakın Babacan'ın o söyleşideki sözleri gelsin. Sayın Gülerce, böyle bir fon neden Babacan'a geliyor?
Şimdi önce şunu söyleyeyim, aklıma hep geliyor. Danny Kruger diye iki tıp doktor biliyorsunuz Nobel Tıp Ödülünü aldılar.
Sendrom.
Bir rahatsızlık, yeni bir rahatsızlık buldular. Bu rahatsızlığa yakalananlar kendilerini dünyanın merkezinde zannediyorlar. Yani aslında değiller ama mesela örnek verilirse nasıl diyeyim? Bakanlıkta bir şube müdürü diyor ki geçen bakan geldi diyor, uğradı diyor, ne haber falan diye sordu diyor. Sonra da diyor bir konuyla ilgili fikir aldı benden diyor. Çok memnun oldu diyor. Bakan nereden şube müdürünün odasına uğrayacak? Nereden ne var ne yok, böyle bir şey yok ama muhatabı o şahsın. Ya bakanlığın merkezinde o var ya. Muhatabı şube müdürleri alınmasın, örnek veriyorum yani. Bu her yerde var yani.
Muhatabı bakan olabilir ancak. Yani iyi ki Cumhurbaşkanı'ndan bahsetmiyor. Şimdi Ali Babacan'ın bu sözleri bana onu çağrıştırdı. Acaba Dunning-Kruger teşhisi konabilir mi? Çünkü diyor ki artık diyor dünyanın en büyük şu kadar trilyon dolara hükmeden finans kuruluşları geldiler de artık siz beraber çalıştınız bilirsiniz Erdoğan'ı falan, onu sormuyorlar artık diyor. Doğrudan doğruya bize soruyorlar diyor. Ya arkadaş bir, burada bir Dunning-Kruger hatırlatması var ama asıl şu var. Sen onların adamısın mı? Adamı mısın ki diye niye sana geliyorlar?
Yani niye size geliyorlar?
He? Bir de kendisini bir insanın öne çıkarmak için bak onlar beni istiyor der mi yani? Bu Erdoğan düşmanlığı, bunların akıllarını başlarına almış. Akıllı bir adam yani, dereceyle bitirmiş üniversiteyi, dereceyle kazanmış ama IQ'su yüksek.
Yani
Zeki ama aklını bu işlerde kullanamıyor. Ya bir halkın içine çık. Bak Erdoğan'ın bir liderlik kumaşı var. Senin kumaş naylona benziyor. Biz üniversitede öğrenciyken ucuz diye giyiyorduk. Çok terletiyor. Vücut ısısını muhafaza ediyor. Hastalık yapar. Ne yedik köylü amcamız sana? Ya Erdoğan olmasa seni davar çobanı bile yapmazdık dedi ya. Sen milletin ne dediğine baksana. Millette bir karşılığınız var mı? Bak Erdoğan bir yere girdiği zaman heyecanlanıyor değil mi? Fatih Portakal'ın da gözünden kaçmamış.
Fatih Portakal bile heyecanlanıyor.
Heyecanlanmış yani. Siz bir kalabalığın içine girdiğiniz zaman bir heyecan halesi oluşuyor mu? Bir dalgalanma oluyor mu? Lider geldi diye millet ayağa kalkıyor mu? Siz bunu görmüyor musunuz ya? Davutoğlu görmüyor musunuz?
İsmail Saymaz Erdoğan'ın nasıl bir gerçekten siyaseti bildiğini çok güzel özetlemiş.
Yeri geldi verelim.
Yani o günlerdir sosyal medyada dolaşıyor. Daha önceden de söylemişti aslında onu. Ama sosyal medyada çok şu an dolaşımda İsmail Saymaz'ın Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı tarif ettiği açıklamaları.
Şimdi bir ara bir hava esti gerçekten değil mi? Yani muhalefet ümit gibi pompalanıyordu.
Yani Haziran, Temmuz, Mayıs gibi.
Şimdi pompa kırıldı. Pompalayamıyorlar. Tam tersine ya TOGG da mesela açıldı. O şey heyecan, coşku Türkiye'nin yüzyılında İsmail Saymaz'da bir telaş başlamış.
Yani Ağustos'tan bu yana özellikle iktidarın rüzgarı çok yüksek.
Ya hafife almayın diyor bak. Aklınızı başına alın demektir hafife almayın. Demek işi sıkı tutun. Nasıl sıkı tutacaklar? <clears throat> Dinledik Akşener'i de, Karamollaoğlu'nu da, Babacan'ı da, CHP'lilerden çok ciddi CHP'li gazetecilerden, kendilerini CHP'nin akıl danesi sayan, uzmanı sayanlardan rahatsızlıkları var. Ama Vantilatör rüzgarlarıyla iktidara gidilmez. Şimdi Kılıçdaroğlu aday olmaya çalışıyor. Sen şimdi biraz önce bir şey söyledin.
Evet.
Tele1'e konuşmuş. Erdoğan benden korkuyor mu demiş.
Aday olmamdan korkuyor demiş bu sabahki açıklama.
<laughs> Çok korkuyor. Yani hiç, yani belki de sokağa çıkamayacak bundan sonra Erdoğan. Kılıçdaroğlu aday olursa aha bitti bu iş diyecekler.
Korkmasaydı televizyonda karşıma çıkardı gibi bir şey söylemiş.
Ama Kılıçdaroğlu'nun zikzakları var. Kılıçdaroğlu biz değiştik, helalleşelim dedikçe güven problemi ortaya çıkıyor. Mesela hatırlayalım. Gezi olayları ile ilgili Kılıçdaroğlu'nun desteği vardı.
Evet.
Akşener'le ilgili güvensizlikte söz konusu. O da Erdoğan Taksim'e cami yapamaz diye ortaya çıkmıştı.
Tamam. İkisini de peş peşe verelim. Ekrana gelsin.
Güven problemi olarak verelim.
Arkasına altılı masa büyüyor muyu konuşacağız. Buyurun ikisini izleyelim. Evet. Peş peşe ikisini izledik. Tam söylediğiniz bir şey vardı aslında. Gezi olaylarında değil mi? Kılıçdaroğlu o konuşmayı yapıyor ama.
Şimdi bu Türk bayrağıdır diyor da o konuşmanın devamında da görüntüde Türk bayrağını yakıyorlar o vandallar.
Evet. Evet.
Şimdi ikisinin getirmemizin sebebi şu. Bakın Gezi olaylarında şu kadar insan hayatını kaybetti. Polis arabaları, resmi binalar taşlandı. Erdoğan'ın kaldığı yere yürüyüş yapmaya kalktılar, çalışma ofisine. Gezi olayları bir vahşet, bir terör. Ve Türkiye'yi, hükümeti, iktidarı köşeye sıkıştırmak için uluslararası bir komplo. Taksim'e hep üstlenmişlerdi o uluslararası haber ajanslarının televizyonları. Onu öven birisi var karşımızda. Milletin sahip çıktığı Taksim'e camiyi Erdoğan Taksim'e cami yapamaz diye konuşan bir Akşener var. Şimdi bu insanlar bunları unutturamazlar. Çünkü bunlardan pişmanlık duymadılar. Tam tersine Gezi olaylarını bugüne sorsanız savunuyor. Akşener mesela bu lafından sonra açılınca tebrik etti mi, teşekkür etti mi?
Hayır.
Hayır.
Hiçbir şey demedi.
Evet.
Peki. Şimdi Fatih Portakal'ın da görüntüsü hazırmış. Türkiye 100 yılı programında bakın Fatih Portakal neler hissetmiş. Neler söyledi, buyurun izleyelim. Gazeteci Adem Metan'a konuştu Fatih Portakal.
Dikkat ederseniz bir şey söyledi. Bugün bunlar çağırdı, yarın da öbürleri çağırır gidelim dedi.
Evet.
Neden böyle bir ifade kullandı? Başına geleceği biliyordu. Bu konuşmasından sonra mahallesinden Fatih Portakal'a ne hakaretler, ne küfürler.
Ben okudum hepsini, o tweetleri neler neler yazmış.
Bak o da görsün bakınız. Yani sen Fatih Portakal'san Mahallenin istediği gibi konuştuğun için, davrandığın için öyleydi. Biraz da objektif olmaya çalıştın. Çünkü gözünle gördün o coşkuyu, heyecanı, Erdoğan sevgisini. Söylemek zorundasın bunu. Demek vicdanından bir ses geldi değil mi? Ama
Peki bir de evet yani işte gelen tepkiler.
ha bak bunu dur, bu dursun böyle. Ne diyorlar? Evinin çatısını başına yıktılar. Adam sana mandalina dedi, işsiz kaldın. Sizi bu hale getiren düzene de size de yazıklar olsun diyor. Bu bir temsil yani. Bunun gibi daha hakaretler var.
Ya küfür var. Küfürler.
Şimdi şurası da yalan yani. İşsiz kaldın diyor. Adam işsiz falan değil.
Kendisi bırak.
Kazandığı ona ölünceye kadar torunlarına da yeter. Ama hazımsızlık ne? Erdoğan'ı övmeyeceksin. Bak neydi o Engin Altay? Dünyanın en iyi işini yapsanız biz muhalefet ederiz, karşı çıkarız dedi. Dolayısıyla mahalleden birisi ayrılacak diye ödleri kopuyor. Ama dayanamayacaklar bak. Bir zincirin tek halkası en zayıf halkası. Bir tane halka zayıfsa bütün zincir zayıf demek. Bunlar Allah'ın izniyle bu hizmet kervanı o kadar artacak, o kadar artacak. Sapır sapır dökülecekler. Kimisi vicdanlı bir iki şey söyleyecek, kimisi hiç sesini çıkarmayacak, kimisi başını öne eğecek. Merdivenlerden usul usul inecekler.
İsmail Küçükkaya'yı gördünüz mü?
Eski çamlar bardak oldu.
O da Meral Akşener'e sordu. Gideyim mi sizce dedi.
<laughs> Şimdi ben
Bunu yani bizler mesela böyle Sayın Cumhurbaşkanı'na sorsak.
şeyle Ahmet Hakan aralarına girmek istemiyorum.
<laughs> Peki tamam.
<laughs> Tamam.